Tavşanımıza devam ediyoruz. Bir önceki videoda tavşanımızın kafası kısmını yapmıştık. Bugün ise kollarını ve kulaklarını yapacağız. Geçelim yapım aşamasına. Yine ile devam ediyoruz. Aynı renkteki iplikle devam ediyoruz. İhtiyacımız olan biraz elyaf. Yine aynı şekilde belirteç ve tığa ihtiyacımız var. Kolumuz şu şekilde. Başlayalım yapım aşamasına. İlk önce sihirli halkamı yapıyorum. Sihirli halkanın içine 6 tane dolduruyorum. 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Kapattıktan sonra ve sihirli halkamı kapattım. Ve şuradaki ilk ilmeğime kaydırma yapıyorum. Kaydırma yaptığım yere belirtecimi koyuyorum. Kaydırma yaptığım yerin hemen aynı ilmeğin içine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdi ikinci sıraya geldik. İkinci sırada her ilmeğe bir sık iğne yapacağız. Yani toplamda 12 tane sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane sık iğnemizi oluşturduk. Şimdi bu başlangıç kısmına yine kaydırma yapmıyorum. Aynı ilmeğin içine bir sık iğne yapıyorum. Burayı tekrar başlangıç kısmı olarak belirliyorum. Şimdi ben hiçbir şekilde arttırma eksiltme yapmadan devam ediyorum. Her ilmeğe bir sık iğne olacak şekilde 12 tane sık iğneyi tekrar ediyorum.
30 sıra boyunca bu şekilde yapıyoruz. 3. Şu an 3. sıradayım. Hiçbir şekilde artık arttırma, eksiltme yok. Dairesel bir şekilde devam edeceğim. Belirticimi yine çıkardım. Yerleştiriyorum. Hatta şuradaki ipliğimi de şöyle yedirmeye çalışıyorum. Bakın şu şekilde dönmeye başlıyor artık. İçi bu şekilde. Üçüncü sıramı bitirdim. Şimdi yine dördüncü sırada da aynı şekilde toplamda 3 ile 30 sıralar arasında hiç arttırma eksiltme yapmadan devam ediyorum. Evet, biraz ördüm. 2, 4, 2, 4, 6, 8 sıra örmüşüm. Şöyle biraz elyafımdan alıyorum. Şöyle cımbız da kullanıyorum. Hani belki şu daireye yapamazsınız. Şöyle tığınızın arkasıyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde.
Biraz doldurdum. Sonra tekrar devam ediyorum. 8 sıra hiçbir şekilde arttırma eksiltme yapmadım. Belirtecimi de koyuyorum tekrar. Burası benim her zaman başlangıç kısmım. Buradan itibaren kaçıncı sırada olduğumu belirliyorum. Devam ediyorum. Aynı şekilde 12 sık iğne 30. sıraya gelene kadar bu şekilde biraz doldurup biraz ilerliyorum. Böyle 3-4 sırada bir ya da 5 sırada bir kolunu dolduruyorum. Yalnız kolunu şu şekilde 10 sıra 20 sıra ördükten sonra şurada 10 sıra kalacak şekilde, yani 20 sıra ördüm. Normalde 30 sıra burası. 20 sıra ördüm. 20 sıradan sonra şurası elyaf doldurmuyorum. Yani şuraya kadar dolduruyorum. Sebebi de şu. Kollarımın şöyle dik durmasını istemiyorum. Yani elyaf doldurduğum zaman buraya dikersem, diktiğimde yani birleştirdiğimde kollarım şu şekilde duracak. O yüzden elyafını böyle yarım dolduruyorum ki hani kolumuz şu şekilde aşağı doğru inebilsin, daha düzgün durabilsin diye. Devam ediyorum. Her ilmeğe bir sık iğne olacak şekilde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, 30 sıra, yani 3 ile 30 arasını ördüm. Şöyle oluyor. 1, 2, 3. Ben şuradaydım zaten. Şuradan itibaren başlıyorum saymaya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tam 30 sıra yapmışım. Şurada da belirtecim vardı. Çıkarttım.
Şimdi normalde şuraya kadar elyafımı doldurdum. Şurası gördüğünüz gibi boş. Burada elyaf yok. Şimdi belirtecimin olduğu yeri şöyle, şuradaydı belirtecim zaten. Şöyle yaptım. Bunu şöyle şuradaki ilmeğimi alıyorum. Şu karşı taraftan da ilmeğimi alıyorum. Birleştiriyorum. Tek seferde geçiyorum. İlmeğimi aldım. Şu karşı taraftan da ilmeğimi alıyorum. 2 2 kere oldu. Şuradan da aynı şekilde ilmeğimi alıyorum. 4. Yalnız şurada geldiği zaman ben bunu 1, 2, 3, 4 tane ilmek yapacağım. Yani şöyle alıyorum. Bir şuraya atlıyorum. Şu artık şu kısımdan. Yine aynı şekilde alıyorum. Şöyle 4 tane sık iğne olacak şekilde 1, 2, 3, 4. 4 tane olacak şekilde şöyle kapatıyorum. Ve kolum bitti. Şöyle zincir çekiyorum bir tane. Ve kesiyorum. Uzun ip bırakıyorum. Çünkü bu aynı iple dikeceğim. Vücudun olduğu iple dikeceğim. İpliğimi kestim. Kollarım hazır. Şöyle iki tane ördüm. Şimdi geçelim kulak kısmına. Kulak kısmını da aynı şekilde iki tane yapacağız. Bunda ihtiyacımız olan sadece aynı tende ipe ihtiyacımız var. Ve belirteç ve tığa elyaf doldurmayacağız. İçini doldurmayacağız. Şu şekilde yapacağız kulaklarımızı. Evet, başlayalım. Yine aynı şekilde sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve sihirli halkamı kapatıyorum. Yine aynı şekilde şurayı kaydırma yapıyorum. Kaydırma yaptığım yere, sihirli halkamı kapattığım yere belirtecimi takıyorum. Şimdi burada kulakta böyle sivri olmasını istediğim için tarifte diyor ki 1x, 1V, 1 tek, 1 çift yapacağız. Şimdi ben buraya kaydırma olan yere 1x olarak alıyorum. 1x. Hemen yanındaki ilmeğe şuraya arttırmamı yapıyorum. Yani buraya yapmıyorum. Aynı ilmek içine yapmıyorum. Hemen yanına yapıyorum şuraya.
1x, 1V. 3 kere bu işlemi uygulayacağım. Şu şekilde. Bakın şurası 1x, 1 tek, 1 çift. Tekrar göstereyim bu başlangıç kısmını. Şimdi ben belirtecimi koydum. Koyduğum yerde şu ilk ilmeğe, şurası benim ilk ilmeğim. Burayı kaydırma yapıyorum. Kaydırma yaptığım yer ve belirtecimi koyuyorum. Aynı ilmek içine değil, hemen şu yanındaki ilmeğe bir arttırma yapıyorum. Çünkü 9 tane olması gerekiyor. 1, 2, 3. Yani 1, 2, 3. Şöyle bir tek, bir arttırma. Bir tek, bir çift. Bakın belirtecin hemen olduğu yer yine arttırma oldu. Toplamda 9 tane sık iğneye ulaştık. Şimdi ikincisini yapalım. İkincisinde diyor ki, yani 3. sırada 2 tek, 1 çift, 3 kez tekrar et, 12 sık iğne. Şimdi ben burada kaydırma yapmıştım. Artık burada kaydırma yapmıyorum. Burası normal birim sık iğne. Birinci ilmek. Birinci ilmeğime yine aynı şekilde sık iğnemi yaptım. Belirtecimi taktım. 1, 2, 2 sık iğne, bir arttırma. 2 tek, bir çift, 1, 10, 11, 12. Aynı ilmeğimi arttırmamı yaptım. Şimdi şu şekilde geçelim dördüncü sıraya. Dördüncü sıram yine aynı şekilde belirtecimi koyuyorum. 1, 2, 3, 3 tek, bir arttırma. Şimdi arttırmalarım aynı hizada, sık iğnelerim aynı hizada. 1, 2, 3.
1, 2, toplam 15 sık iğne olacak. 13, 14, 15. Şu şekilde kulağımızın şekli oluştu. 5. sıradayım. 4x bir arttırma, 3 kere tekrar et, 18x. Belirtecimi yine aynı şekilde koydum. 1, 2, 3, 4, bir arttırma. 1, 2, 3, 4, bir arttırma. 1, 2, 3, 4, yani 18x olacak. 16, 17, 18. Evet, dördüncü sıra bitti ve kulağım şu şekilde oluştu. Bunu çıkarıyorum yine belirtecimi. Belirtecimin olduğu yere yine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 6. sıradayız. 5x bir arttırma yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Bir arttırma. Toplamda 3 kere tekrar ediyorum. 21x olacak. Evet, kulağımız şu şekilde oluştu. 7 ve 19 sıralar arası 21x yapacağım. Yani her ilmeğe tek batacağım. Hiçbir arttırma, eksiltme yapmıyorum. Belirtecimi çıkardım. Tekrar aynı yere koyuyorum. Sık iğnemi yapıp. Evet, şimdi devam ediyorum. 7. sıradayım. Her ilmeğe tek yapıyorum.
7. 7. sıradayım. Hiçbir işlem yapmıyorum. Kulağın içine de elyaf da doldurmuyorum. Bu şekilde. 7. sıram bitti. Evet, kulaklarımın ikisi de bitti. Şu şekilde. Bakın saymam da şu şekilde. Yani buraya kadar geldim. 7 tane, yani 6. sıradayım. 5x 1V yaptım. Yani 5x 1 arttırmamı yaptım buraya kadar. Şimdi buradan itibaren 7. sıradayım. 7. sırada her sık iğne, yani her ilmeğe bir sık iğne yaptım. Toplamda 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 tane oldu. Yani 7. sıradan itibaren 19 yapıyorum. Çünkü diyor ki 7 ve 19'lar arası 21x, her ilmeğe bir sık iğne. 7 ve 19 sırası arasını yaptım. 7 ve 19. Şimdi iki tane de kulağımı alıyorum. Şöyle bir şekil veriyorum. Kulağımın böyle sivri olması için. Şu şekil. Bunun için şu en sonki ilmeğimi alıyorum. Bakın şöyle. Şöyle birleştiriyorum. Kulağımın şurasından, şu kısımdan şöyle kaydırma yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. İpliğimi uzun bırakıyorum. Ve bu şekilde, yani şuradan itibaren dikeceğiz kafamıza. Tavşanımızın kafasına şu şekilde dikeceğiz. Şimdi ikincisine geçeyim. İkincisini de aynı şekilde yapıyorum. 19 tane sıra yaptım. 7 ve 7'den başladım. 19'a kadar ördüm. Yine aynı şekilde bunu da şöyle sivri olacak şekilde, yani elimle şöyle düzenleştiriyorum.
Kapatacağım. Yani şu şekilde kapatacağım. Şöyle. Şuradaki ilmeğimi şu karşıdaki ucun, yani şuradaki ilmeğim şu karşıdaki ucuna şöyle çıkartıyorum ve kaydırma yaparak bir zincir çekerek ipliğimi uzun bırakarak kesiyorum. Evet, kulağımızın şu şekilde oluştu. Bu videoda iki kulak, iki kol kısmını bitirdik. Diğer videomda bacak ve gövde kısmını yapacağız. Yani şuraya yapacağız şu şekilde. Şimdilik herkese kolay gelsin.